Anne.
Efendim.
Dede.
Dede.
Adı.
Aldı.
Adı.
Hadi.
Mama.
Mama. Kaşıkla. Alparslan. Kaşıkla ye. Alparslan. Kaşıkla ye. Alparslan. Alparslan. Hadi ye. Ye bitsin oğlum. Hadi. Hadi ye de bitsin. Yavaş yavaş. Yani güzel dökmeden. Dökmeden. Alparslan. Öyle de olmaz ama. Şşt. Alparslan. Güzel ye oğlum hadi. Sürmeden. Sen pasta yaptın mı Alparslan? Pastayı sen mi yaptın? He? Kim yaptı pastayı?
Anne.
Kim?
Anne.
Ani. Yoğurt güzel mi?
Baba.
Baba?
Yedi.
He?
Yedi.
Yedi. Niye döküyorsun sen şimdi onu?
Ya.
He? Niye döküyorsun?
Dede.
Alparslan. Dökme ama. Alparslan.
A.
Hayır. Olmaz öyle ama çok ayıp. <laughs> Alparslan ne yaptın sen ya? Sen şimdi nasıl yiyeceksin onu? Hayır, sakın sakın sakın. Olmaz. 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 Bak gideceğiz, baban gelecek şimdi, az kaldı. Bak yine yüzüne sürme. Sürme sürme sürme. Alparslan. Olmaz öyle. Baban gelecek oğlum şimdi, gideceğiz, beni götüreceksiniz ya. Saat doluyor.
Alparslan. Ama niye öyle yapıyorsun? Günah değil mi öyle? Tatlı mı? Güzel mi?
Baba.
Güzel mi? Bak yapma, sürme. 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 Bak akıyor akıyor, yerlere de akacak. Yapma. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? Bak kazandık battı. Üstündeki de battı penyen. Hmm. <laughs> Hayır. Hayır sakın. Ay bak yapma, beni de batırıyorsun, hayır. Hayır Alparslan, hayır. Hayır bak baban geliyor, geç kalacağız. Tamam bitti bitti bitti. Tamam bitti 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 bitti. Bitti, baban geliyor. Hayır. Batırdın, her yeri batırdın, bana bir sürü çıktı. Hayır tamam bitti.